Sevgili öğrenciler, Özel Devran Koleji Uzaktan Eğitim Sistemi'ne hoş geldiniz. beşinci Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Dersi dördüncü ünite. Bu ünitede Hazreti Muhammed'in e, hayatı ile ilgili olarak e, evliliği ve çocukları konusunu işleyeceğiz ilk olarak. Hazreti Hatice radıyallahu anh Mekke'de ticaretle uğraşan soylu, zengin ve e, güzel bir hanımefendi. Sahip olduğu yüksek ahlak sebebiyle ona e, temiz kadın anlamına gelen Tahire e, lakabı takılmış. Kadın olduğu için yaşadığı dönemin geleneklerine göre e, ticaret, ticaret kervanlarının başında e, bulunamıyor ve bu işi ücret karşılığına e, başkalarına e, yaptırmak zorunda kalıyordu. Ancak e, bu e, iş dolayısıyla yaşadığı bazı sıkıntılardan dolayı e, kervanını e, teslim edecek güvenilir bir kişi bulamıyordu. E, böyle bir zamanda Peygamberimizin amcası Ebu Talip, Hazreti Hatice'nin kervanını Suriye'ye götürmek üzere e, birini aradığını öğrendi. E, bu durumu yeğeni Hazreti Muhammed'e anlattı. E, çünkü Hazreti Muhammed amcası Ebu Talip'ten e, ticaret yapmayı da öğrenmişti e, çobanlığın yanı sıra. E, Hazreti Hatice ile e, görüşmesini istedi Ebu Talip Hazreti Muhammed'in. E, ve bundan sonra e, Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice ile e, görüşmeye gitti ve e, onun e, şahsiyetli, güvenilir bir kişi olarak e, tanındığını, e, kervanını memnuniyetle e, teslim edebileceğini düşündü. Çünkü Peygamber Efendimiz ona güven e, te, e, veriyordu. E, Suriye'de e, bulunan Busra kentine e, kadar e, malları Mekke'den e, götürdü, sattı. Hazreti Hatice'nin istediği malları da satın alarak e, tekrar Mekke'ye e, geri döndü. E, getirdiği malları da e, Hazreti Hatice'ye teslim etti. E, bu ticaretten sonra Hazreti Hatice e, Hazreti Muhammed'den memnun kaldı ve anlaştıkları ücretten çok daha fazlasını Peygamber Efendimiz'e e, ödedi. E, bu, ve bu iş dolayısıyla ticaret kervanlarını tamamen ona emanet etti. E, Peygamber Efendimiz onun adına ticaret yapmaya başladı bu şekilde. E, Hazreti Muhammed ile ticaret yapmaya devam kararı alan Hazreti Hatice, hizmetçisi Meysere'yi de Peygamberimize yardım etmesi için görevlendirdi. E, Meysere Peygamberimizin ne kadar dürüst ve güvenilir olduğunu Hazreti Hatice'ye anlatmıştı. O da bu durumdan çok memnun kalmıştı. Çünkü o dönemlerde ticaretle uğraşıp e, dürüst insan bulmak e, çok zordu. Hazreti Hatice Peygamberimizin ticari ilişkisi e, ve birlikte devam etti. E, kısa bir süre sonra da e, evlendiler. E, Peygamberimiz eşinin evinde yaşamak üzere Ebu Talib'in evinden ayrıldı. İkisi arasında mutlu bir aile hayatı başladı. Sevgi, saygı, bağlılık, anlayış ve e, sorumluluk üzerine kurulan e, bu evlilik örnek bir aile e, modeli oluşturdu. Hazreti Hatice ile Peygamberimizin evliliği tam yirmi beş yıl e, sürdü. Bu evlilikten dördü kız, ikisi erkek olmak üzere altı çocukları dünyaya geldi. Kızlarının isimleri Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma. Oğullarının isimleri ise e, Kasım ve Abdullah'tır. E, Peygamberimizin Hazreti Fatıma dışındaki diğer çocuklarının tamamı Peygamber Efendimiz hayattayken vefat etmiştir. Sadece Hazreti Fatıma Peygamberimizden altı ay sonra vefat etmiştir. Hazreti Hatice her zaman Peygamber Efendimizin yanında olmuş, İslamiyet'i ilk kabul eden kişi olmuş. Bu uğurda mal varlığını harcamış olan bir eştir. Peygamber Efendimiz'e peygamberliği sürecinde ilk günden itibaren maddi ve manevi destekte bulunmuştur. Peygamber Efendimiz de Hazreti Hatice'yi vefatından sonra da unutmamış ve onu her zaman hayırla anmıştır. Peygamber Efendimiz hayatı boyunca ailenin önemine dikkat çekmiş, evliliği teşvik etmiş, kadın ve erkeğin birbiri üzerinde hakları ve sorumlulukları bulunduğunu belirtmiştir. Kendisi de eşi ve çocuklarıyla birlikte mutlu bir ailenin nasıl olması gerektiğini bizlere göstermiştir. Bir eş olarak Hazreti Muhammed. Peygamberimiz eşi Hazreti Hatice ile vefat edene kadar mutlu bir yaşam sürmüştür. Onu hiç üzmemiştir. Hazreti Hatice de her zaman peygamberimize destek olmuştur. Mesela kendisine ilk vahiy geldiğinde korku ve endişe içinde olan peygamberimize Hazreti Hatice teselli vermiş ve onun yaşadığı bu durumun kötü bir şey olmadığını belirterek ona destek olmuştur. Peygamberimiz vefakar eşi Hazreti Hatice'den şöyle bahseder. Allah bana ondan daha hayırlısını vermemiştir. Çünkü herkes benim peygamberliğimi inkar ederken o bana inandı. Herkes beni yalanlarken o beni tasdik etti. İnsanlar mallarını esirgerken o malıyla bana destek oldu. Allah bana ondan çocuklar nasip etti. Peygamberimiz hayat arkadaşı olan Hazreti Hatice'ye her konuda yardımcı olurdu. Örneğin evde bulunduğu zaman ev işlerinde eşine yardım ederek onun yükünü hafifletirdi. Elbise söküğünü kendisi diker, ayakkabılarını kendisi tamir ederdi. Eşinin yaptığı yemekte kusur aramaz, yemekten önce de sonra da ona teşekkür ederdi. Cahil Arap toplumunda e, hanımlara uygulanan şiddete karşı çıkan Peygamberimiz hatı, hanımlarına kötü davrananların iyi kimseler olmadığını söylemiştir. O hayatında bir kez bile hanımına veya başka bir kadına şiddet uygulamadığı gibi eşine kötü davrananları da ciddi bir şekilde uyarmıştır. Peygamberimizin Hazreti Hatice ile olan evliliği, onların mutlu beraberlikleri herkese örnek olmuştur. Bu yüzden günümüzde de kıyılan nikahlarda hala Allah bu çifti Hazreti Muhammed ile Hazreti Hatice arasındaki sevgi ve saygı bağıyla birbirine bağlasın diye dua edilmektedir. Müslümanların gönlünde ayrı bir yeri olan Hazreti Hatice'nin adı günümüzde birçok Müslüman kızına isim olarak verilmeye devam etmektedir. Bir baba olarak Hazreti Muhammed çocuklarına karşı sevgi, şefkat ve merhamet duygularını ön plana çıkaran Peygamberimiz, cahiliye geleneklerinin aksine erkek ve kız çocukları arasında yapılan ayrıma karşı çıkarak bütün çocuklarına eşit davranmıştır. Peygamberimiz çocuklarını sevdiği gibi onlara saygı da göstermiştir. Mesela Hazreti e, Fatıma e, yanına geldiği zaman, odaya girdiği zaman e, ayağa kalkar, önü onu öper, e, kalkıp e, kendi yerine oturturdu. Bir yolculuğa çıkacağı zaman önce Hazreti Fatıma'yı e, ziyaret eder, onu görür.
E, yolculuktan dönünce de ilk önce ona uğrardı. Hazreti Fatıma da bu zarif sev- sevgi gösterisini kendisine örnek edinir ve babasına aynı şekilde davranırdı. Bu tavır aile bireyleri arasında sevginin saygıdan ayrılmaması gerektiğini göstermektedir. Cahiliye geleneklerine göre çocuklar açıktan sevilmediği gibi kız çocukları utanç kaynağı olarak kabul edilirdi. Böyle bir ortamda Peygamberimiz bütün çocuklarına, özellikle de kız çocuklarına karşı sevgisini göstererek cahiliye adetlerini yıkmaya çalışmıştır. Çocuklarının eğitimiyle yakından ilgilenmiş, onların güzel ahlak sahibi olmaları için özen göstermiş ve herkese de bunu tavsiye etmiştir. Örneğin, çocuklarınıza ikram ediniz ve onları güzel terbiye ediniz ve bir baba çocuğuna güzel ahlaktan daha değerli bir bağışta bulunamaz diye buyurarak anne ve babanın çocuğuna karşı ilk sorumluluğunun ona güzel ahlak kazandırmak olduğuna işaret etmiştir. Hazreti Muhammed'in çocuklarına olan bu sevgisi onları başkalarının çocuklarından üstün gördüğü anlamına gelmezdi tabii ki. Çünkü o her çocuğa aynı hassasiyeti gösterirdi. Örneğin bir gün eline bir miktar para geçmişti. Bunu duyan kızı Hazreti Fatıma, Peygamberimizin yanına gelerek kocasının kuyudan su çekerken çok zorlandığını ve kendisinin de un yapmak için buğday ödetecek gücünün olmadığını ifade ederek başkalarının ihtiyaçları için ayırdığı paradan kendilerine bir hizmetçi tutmasını talep etti. Bunun üzerine Peygamberimiz bu parayı Suffe'deki insanların ihtiyaçlarını karşılamak için ayırdığını söyleyerek kızının isteğini geri çevirdi. Böylece canından çok sevdiği kızı için bile bir ayrıcalık göstermedi. Hazreti Fatıma dışında bütün çocukları kendisinden önce vefat eden Hazreti Muhammed bir baba olarak onların acılarını yaşamış ve Hazreti Hatice ile diğer çocuklarını sakinleştirmeye çalışmıştır. Yine kızı Hazreti Rukiye'nin vefatında küçük kızı Hazreti Fatıma'nın ağlamasına dayanamayıp gözyaşlarını silerek onu teselli etmiştir. Hazreti Muhammed'in Hazreti Hatice'nin vefatından sonra gerçekleştirdiği Hazreti Mariye ile olan evliliğinden ise İbrahim adında bir oğlu daha dünyaya gelmişti. İbrahim'in doğumuna çok sevinen Peygamberimiz onu kucağına alarak sevmiş ve yanındakilere de bu sevgisini göstererek örnek olmuştur.
Peygamberimiz çocukların bakımı ve yetiştirilmesiyle de yakından ilgilenirdi. Ayrı kaldığında onları çok özler, sık sık yanlarına giderdi. Örneğin oğlu İbrahim'i sağlıklı büyümesi için süt anneye vermişti. Ancak onun hasretine dayanamadığı için emanet edildiği ailenin evine giderek özlem gidermeye çalışırdı. Peygamberimizin çocuklarına karşı sergilediği sevgi ve merhamet dolu tavır, cahiliye adetlerine uygun olmayan bir durumdu. Buna rağmen çocukları dünyaya geldiğinde erkek ve kız ayrımı yapmadan onlar için kurban kesmiştir. Bütün çocuklarına cennetin kokusu ve gözümün nuru şeklinde hitap ederek sevgisini göstermiştir. Erkek çocukları küçük yaşta vefat eden Peygamberimiz kızlarını evlendirdikten sonra da onlarla yakından ilgilenmiştir. Örneğin müşriklerin zulmünden kaçarak kocasıyla Habeşistan'a hicret eden kızı Rukiye'yi sürekli özlerdi. Ondan bir süre haber alamayınca Mekke'nin dışına çıkıp Habeşistan diyarından gelenlere kızını ve damadını sorardı. Bir defasında Habeşistan'dan gelen bir kadına kızını ve damadını sordu. Kadın onları gördüğünü ve durumlarının iyi olduğunu söyleyince Peygamber Efendimiz çok sevindi ve Allah-u Teala'ya şükretti. Hayatı boyunca cahiliye adetleri ile mücadele eden Peygamberimiz hem bir peygamber hem de bir baba olarak çocuklara nasıl davranılması gerektiğini sözleri ve davranışları ile bizlere göstermiştir. Özellikle de kız çocuklarına ayrı bir önem vererek onların toplumdaki değerini yükseltmeye gayret etmiştir. Bir dede olarak Hazreti Muhammed. Hazreti Muhammed'in torunları onun gibi bir dedeleri için çok şanslı olduğu için çok şanslıydı. Çünkü dedeleri kendileriyle oynar, şakalaşır, onlarla bir baba sıcaklığıyla ilgilenirdi. Peygamber Efendimiz torunları dünyaya geldiğinde onların kulaklarına ezan okumuş, onlar için kurban kesmiş ve zamanının önemli bir kısmını onlarla birlikte geçirmeye özen göstermiştir. Örneğin Peygamberimiz kızı Hazreti Zeynep'in kızı Ümame'yi çok severdi. Namaz kılarken Ümame gelip Peygamberimizin sırtına çıkardı. Torununun yaptıklarına kızmaz ve namazını kılmaya devam ederdi. Sevgili Peygamberimiz torunlarına karşı o kadar sıcak davranırdı ki torunları dedeleriyle birlikte olmaktan ve onunla oynamaktan çok keyif alırdı. Zaman zaman da torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'i sırtına bindirip gezdirirdi. Bir gün Peygamberimize kız torunu olan Ümame'nin çok hasta olduğu bildirilmişti. Bunun üzerine derhal kızı Hazreti Zeynep'in evine giderek Ümame'yi kucağına alıp sarıldı. Kısa bir süre sonra torunu kucağında can verdiği zaman Peygamberimizin gözünden yaşlar süzülmeye başladı. Kendisi Sen de mi ağlıyorsun ey Allah'ın Resulü diye sorulduğunda, bu gözyaşları Allah'ın insanların gönüllerine koyduğu merhamettir. Göz ağlar, kalp üzülür. Biz ise sadece Rabbimizin razı olacağı sözü söyleriz diye cevap vermiştir. Bir defasında Hazreti Hüseyin arkadaşları ile oynarken Peygamberimiz ona rast geldi ve onu yanına çağırdı. Ancak Hazreti Hüseyin gelmedi. Peygamberimiz onun yanına gitmek istediği zaman Hazreti Hüseyin kaçmaya başladı. Peygamberimiz gülerek peşinden koşup onu yakaladı. Onunla bir müddet oynadıktan sonra yanından ayrıldı. Peygamberimizin çocukları ve torunlarıyla yakından ilgilenmesi cahiliye adetlerinin etkisinden kurtulamamış bazı insanların tuhafına gidiyordu. Örneğin Peygamberimizin bir gün Hazreti Hasan'ı öptüğünü gören biri ona "Benim on çocuğum var ama daha hiçbirini öpmedim" deyince Peygamberimiz de ona "Merhamet etmeyene merhamet edilmez" diye karşılık vermiştir. Peygamberimiz torunları dışında başka çocukları da sever, onlarla şakalaşır ve oyun oynardı. Örneğin amcası Hazreti Abbas'ın çocukları Abdullah, Ubeydullah ve Kesir'i yan yana dizer ve sonra da karşılarına geçerek "Kim yanıma daha önce gelirse ona şunu vereceğim" derdi. Onlar da koşarak gelir, Peygamberimizin sırtına tırmanır ve göğsünün üzerine çıkarlardı. Peygamberimiz de onları öpüp bağrına basardı. Çocuklar Peygamberimize doğru koşarlar ve ona sarılırlardı. Peygamberimiz de onları kucaklar ve sarılıp öperdi.